Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için 20-27 Mayıs haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım 20-27 Mayıs haftasında teraziler, yükselen teraziler için neler öngörünüyor. Bakalım kartlarım size nasıl görüyorlar. Sizden ricam var terazi burcular, beni izleyen izleyiciler de ben bir TikTok hesabımı açtım. Bu TikTok hesabında sizden iletişime geçmeye düşünüyorum. 500 abone ulaştığımızdan sonra bir canlı yayın yapabileceğim. Onun için beni izleyicilerden bir destek bekliyorum. Bu videonun altın açıklama bölümünde TikTok hesabına linki gönderiyorum. Linki koyuyorum. Siz o linki tıklayarak benim TikTok hesabına takip edin. Destek çıkın, takip edin. Takip edin. 500 takipçi ulaştığımızdan sonra sizden iletişime geçebilirim. O zaman belki özel sorunlarınız varsa sorunlarınızı cevaplayabilirim. Onun için biraz beni izleyen izleyicilerden destek bekliyorum TikTok hesabımda. Evet, şimdi terazi burculara dönelim. 20-27 Mayıs haftası. Terazi burcu niyetim, yükselen terazi burcu niyetim, beni takip edenlere, abone olanlara niyet ediyorum ve her izleyicinin şifa olsun, hayırlara vesile olsun. 20-27 Mayıs haftası terazi burcu, yükselen terazi burcu. Bakalım neler olacak, neler öngörünüyor. Adalet, adalet kartımız. Tılsım dokuzlu. Ermiş. Tılsım üçü. Kılıç şövalyesi. Kılıç kraliçesi. Değnek beşlisi. Kupa kraliçesi. Kupa beşlisi. Evet, bakalım bunlar neler işaret ediyor bu kartlarımız. Evet teraziler. Evet, birinci kartımız adalet kartı, terazi burcu. Bu kartımız diyor ki bir hukuk, adli bir durumlarınız varsa, mesela bir davanız varsa, bilmiyorum. Terazi burcu burada olumlu bir gelişme görünüyor. Bak, olumlu bir gelişme olacak. Davalarınız ilgili, resmi belgeleriniz ilgili, bir devlet kurumlarınız ilgili bir durumlarınız varsa olumlu bir gelişme.
Görüyorum burada sevindirici bir gelişme olacak size görünüyor. Evet, ayrıca adalet kartı bir gelecek haftada bir para durumunuz, bir devletten ilgili bir durumunuz para geliyor olabilir. Devletten çalışıyorsanız bu ne demek? Biraz belki bazı beni izleyen izleyiciler için bir emeklim olmaya düşünüyorsunuz. Çünkü burada bir yüklü bir para, arkanıza yüklü bir para alacağınız devletten görüyorum. Aniden belki bir emekli olmaya bir karar verebilirsiniz. Bir görüşmeniz görünüyor buradan bu konuda. Devlet kişiyle, devlette çalışan memurla bir görüşmeniz var. Evet, biraz görüşme öyle söyleyeyim sürtüşmeli olabilir. Ama buradan önemli ne demek? Bir şeye ulaşmak istiyorsanız kararlı olmanız, cesur olmanız, bu da size bu planlarınıza ulaştıracak. Evet, biraz engeller çıkabilir. Buradan mesela bir farklı bir belgeler ilgili bir engeller çıkabilir. Ama bunu aşabileceğinizi görüyorum. Buradan ne kadar kararlı, ne kadar istekli olursunuz size bağlı. Tılsım dokuzusu ermiş. Ermiş kartı bu bazı terazi burcu bir işte alakalı durum olabilir. Mesela yeterince kadar biraz işinize odaklamanız gerekiyor. Biraz daha kendinize bu yeteneklerinizi biraz daha göstermeniz gerekiyor. Çünkü yeterince bir eksikleri var. Bunda bu eksikler yüzüne bak, buradan görüyorum yeterince kendinize işe veremiyorsunuz. Bundan dolayı bir anlaşmazlık, patronunuzla anlaşmazlıklar olabilir. Onun için biraz kendinize, işinize odaklanın. Biraz daha düşünün. Düşünerek yapın bazı şeyler. Böyle bir patronunuzla, yöneticiyle sorunları yaşamayın görüyorum. Bir görüşme var. Bak buradan görüyorum. Belki yaşça büyük bir kişinize bir görüşme olacak. Ermiş kart. Ve bu görüşme sanki yalnız gidiyorsunuz. Öyle söyleyeyim, yalnızsınız. Biri bir görüşme olacak. Ve ermiş kartı bazı terazi burcu için bir arayıştasınız ayrıca görüyorum burada. Bir şey arıyorsunuz, bir amaç arıyorsunuz, bir çıkış yolu arıyorsunuz. Ve bu çıkış yolu bulmanız için bir ışık olacak. Bu ışığınızı takip edin.
Ne demek? Işık ne demek? Önemli bir bilgi alacaksın. Birileri sana önemli bir tavsiye verecek. Değnek 5 kupa kraliçesi. Ayrıca terazi burcu biraz duygusal olarak biraz yıprandınız. Görüyorum, biraz hassas bir hafta görünüyor sizin için. Çünkü bak çevre var. Çevre belki iş yerinde, belki gittiğiniz yerlere çok değişik bir insanlarla bir muhatabınız var ve bundan dolayı o insanlarda sürekli bir nasıl bir anlaşmazlıklarınız var. Bir türlü o insanlarla anlaşamıyorsunuz ve burada kartlarımız diyor ki duygusal olarak çöktünüz. Duygusal olarak sürekli ya birileri seni yanlış anlıyor ya da sen onları yanlış anlıyor. Bu çevrede bir türlü hiçbir orta yolu bulamıyorsunuz. Kavgaları, sürtüşmeleri, tartışmaları. Ama bu da biraz psikolojik olarak, duygusal olarak senin yıpratıyor. Onun için kartlarımız diyor ki evet böyle bir insanlar varsa farklı bırak, girme onlara, kavgalara, tartışmalar içine girme. Onları düşünceler değiştiremezsin ya. Sadece kendini yıpratıyorsun sen burada. Onun için terazi burcu biraz bu duyguları kontrol et. Böyle bir insanları görmezden gelin. Çünkü bak bunları duygular, bunları düşünceler değiştirmek, bunlarla anlaşmak çok zor. Çok zor. En azından dediğim gibi görmezden gelmek, saygı duymak, öyle kendinizi boşuna yıpratmayın. Çünkü kupa beşlisin ayrıca bir özlem olabilir, geçmişine dair bir özlem, bir kadın, bir kadına özlem olabilir, sevdiğiniz bir kadına özlediniz olabilirsiniz. O kadın da uzak olabilirsiniz ya da bir aranızda bir bak bu kadınla aranızda bir duygusal birbirinize çok kırdınız görüyorum. Ama bütün bağlarınızı kopmadı. Hala bazı şey ayakta duran bir şey var. Bakalım bu bağlı ağır, bu bir kişiyi hayatınıza bak, o kişi hayatınıza çıktı muhtemel. Aranızda bak, anladım, birbirinize hala bir duygularınız var olabilir. Ama şu an beraber değilsiniz. Demek ki bu ayak, bu yıkılmayan köprüler sizin bir tekrar iletişiminizi kurmanız için bir aracı olacak. Ermiş kartı. Evet, biraz yalnızsınız, yalnız hissediyorsunuz. Bak işlerinizi yalnız yapmanız gerekiyor.
Ama finansal konularda bir yükseliş görüyorum sizden. Terazi burcu finansal konularda bak sanki artık koşulları, durumları sizin lehine işliyor. Daha çok para kazanabileceğinizi görüyorum ama sanki evet daha çok para kazanabiliyorsunuz ama yine sizi biraz tatmin etmiyorsun. Çünkü biraz kendi içine kapanmışsınız görüyorum. Bütün her şeyde çevrende uzaklaşmışsınız görüyorum. Evet biraz belki yorgun olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi çevre bulunduğunuz insanlar size çok yordu. Bak bu insanları. Biraz dinlemeniz belki ihtiyacınız var. Her şeyde uzaklaşmak ihtiyacınız var. Evet şimdi bakalım terazi burcum. Lenormand. Evet bir maske var. Maske. İş ilgili bildiğiniz bilmediğiniz bir şey var. Maske var. Bak bazı şeyler bak özellikle iş konusunda bir yerde temel attığınız konusunda buradan biraz daha detaylı incelemeniz gerekiyor bazı şeyler. Malını, mülkünü, evindeki ilişkileri, evin insanlardaki ilişkiler. Bak buradan biraz daha detaylı, biraz daha detaylı bakmanız lazım. Evet bir kapı kapandı, bir kapı açılıyor. Şanslı bir kapı. Hiç üzülmeyen bir kapı açandıysa, kapandıysa sizin için yeni bir kapı açılıyor. Ve hep şans sizin yanında. Bu yeni bir kapı mutlaka bak biraz sorunlar çıkacak orada. Küçük bir sorunlar. Ama bu bak şans sizin yanında. Ne bileyim bir şey, yeni bir şey yapacaksınız. Yeni bir fırsatlar görünüyor sizin için. Bu küçük zorluklarda oradan korkma. Bunu bak bir kadın orada bir engeller çıkartabilir. Bir kadın arkanda. Çok engeller değil, bir dedikodu. Bak dedikodu çıkartıyorsun ya arkanda. Bir küçük kötü bir haber yayıyor olabilir. Ama bak bir kapı açılıyor. Bu kapıya tutul. Sana burada bir şans görünüyor. Engeller. Bak bir engeller, bir zorluklar görüyorum ve burada bir tilki var. Tekrar göz, dost görünen bir insanlar büyük bir soruna çıkartabilir terazi burcu.
Yılanlar var. Bu dost görünen insanlar bak yılanlar. Aslında derinlikte, o yılan bir derinlikten bir yılanlar var. Anlamadım. Kuyu dibinde bir kuyu çıkıyor ve kuyunun içinde yılanlar var. Bak öyle söyleyeyim terazi burcu çok güvenen insan, ya samimi olan insanlara çok güvenme. Aslında derinlikte, aslında onlar bak bu köpek yanında derin, aslında içinde bak kalbin içinde onlar sana karşı bir fesatı var, haseti var. Bir tehlikeli bir insanlar, öyle söyleyeyim. Dikkat et. Bak bir erkekle bir köprü, bir iletişim olacak. Sevdiğiniz bir erkekle. Bu erkek izleyiciler terazi burcu siz olabilirsiniz. Kadın izleyiciler için sevdiğiniz bir kişinin, hoşlandığınız bir kişinin bir iletişim olacak. Aranızda ilişki kopuk vardıysa sizden bir ilişki tekrar iletişim kurabilmek için bir şey aracı olacak burada. Bir kişiler ya da bir şey aracı olacak. Labirent. Bir labirent anladığım kadar burada bir hedefiniz var ya da aynı sorunlar var. Sürekli tekrarlayan bir sorunlar var. Ve bunlarla ilgili bir yüzleşme olacak. Bir erkekle yüzleşme olacak. Ve onunla bir anlaşma yapacaksınız. Ve sonra gelecek bir haber görüyorum. Ve çok mutlu olacaksın bak. O kişiyle bir anlaşma yapacaksın. Bak onlar aynı sorunu yaşadığı kişilerde. Ya da bir hedefi varsa bu hedefte çıkamıyorsa, bu hedefe ulaşamıyorsa bu konuda sana büyük bir erkek sana bu konuda büyük bir destek verecek. Ve bununla ilgili bir anlaşma yapacaksın. Ve hedefine ulaşıyorsun. Çünkü mutlu, duygusal olarak çok mutlu olacaksın. Bir şeyi de bak arındırıyorsun. Bir sıkıntı, bir stresten arındıracaksın. Çünkü gelecek bir haberden sonra bir mektup geliyor. Ve ondan sonra mutluluğa ulaşıyorsun. Evet bakalım şimdi melek kartlarımız terazi burcu neler söyleyecek terazi burcular için. Birlik, geleneksel bakış açısı ve yöntemler. Evet. Ruhsal organizasyon, akıl hocalar ve seninle aynı görüşü olan arkadaşlar. Evet. Akıl hocalar ve seninle aynı görüşle insanlarla bak. Dediğim gibi seni oradaki insanlar demek bulunduğu çevrede yanlış bir çevre olabilir. Onlar da muhatap olma. Sen de aynı düşünenlerle beraber Arkadaşlar yap. Bir dönemin ya durumun sonu. Evet, bir dönemin ya durumun sonu geldi. Ruhsal dönüşüm, hayata devam etme zamanı. Bak, hayata devam etme zamanı geldi. Önemli pişlik sezgiler, görüşün arkasına olaylar, görünüm arkasına olaylar. Bak, bilmediği şeyler, bak maske çıktı burada. Bilmediği bir şeyler var. Burada görmediğin bir şey var. İleri gitmek engelleyen korkulardan kurtul. Evet, bunlardan kurtulmak gerekiyor. Su dokuzlusu dileklerini gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Hayatta. Bak biraz önce son kartım çektim. Biraz önce söylediğim şeyler, son olan şeyler, dilekler gerçek oluyor. Endişeler yok oluyor. Ne dedim? Streste kurtuluyorsunuz. Hayat sevgisi. Hayatını çok seveceksiniz. Evet, inşallah böyle de olur. Dileğinize gerçek olur. İstediğiniz şeyler ulaşırsınız. Stresiniz, endişeleriniz yok olur. Evet terazi, sizden destek bekliyorum. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.